Arkadaşlar merhaba, ben Halil İbrahim Uslu. C programlama dilleri dersinde ikinci dersimizde sizlerle beraberiz. Bu dersimizde öncelikle neler işleyeceğimizden bahsetmek istiyorum sizlere. Integer nedir, float nedir, nasıl kullanılır, kullanıcıdan değer nasıl alınır, C dilinde toplama çıkartma işlemleri nasıl yapılır, bunları işleyeceğiz sizinle. Öncelikle başlayalım. Kaynak kod dosyamızı açıyoruz ve kütüphanelerimizi tanımlıyoruz ilk önce. Standart std.h kütüphanelerimiz, input output olan conio.h kütüphanemiz ve sonra main bloğumuz ve süslü parantezimizi açıp kapatıyoruz. Integer a diye tanımladık. Integer a nedir? Öncelikle integer nedir? Integer tam sayı değerlerine verilen isimdir kodlarımızda. Yani tam sayı tanımlayacaksak eğer bunu integer olarak tanımlıyoruz. Ve eğer virgüllü bir sayı tanımlayacaksak bunu da float olarak tanımlıyoruz. Öncelikle integer'ı nasıl tanımlarız? Bunu gösterelim. Buna beraber bakalım isterseniz. Integer a şeklinde tanımlayabiliriz. Integer a eşittir 5 yapıp atama yapabiliriz. Integer a virgül b tanımlayabiliriz. Daha sonrasında integer mesela a'ya herhangi bir değer atadık. A'ya 5'e atadık. Ve burada da b eşittir a, b'ye de a'ya atayabiliriz. Bu şekilde tanımlamalar yapabiliriz arkadaşlar. Integer yazdıktan sonra, yani int yazdıktan sonra bir boşluk bırakıp o şekilde tanımlamamız lazım. Az önce gördüğünüz gibi zaten kod kısmı baskın olmuyor ve kodunuzu yanlış yazdığınızı anlıyorsunuz. Aynı şekilde float içinde de geçerli. Float'ı yazdıktan sonra bir boşluk ve herhangi bir isim veriyoruz tanımlamamıza. Mesela B diyebiliriz. Daha sonra float aynı şekilde burada da B virgül, C virgül, D virgül birçok tanımlama yapabiliriz. Yani en son kapatmayı nokta virgülle yapıyoruz. Bunu unutmamamız lazım. Ve dediğimiz gibi arada bir boşluk bırakıyoruz. Daha sonra float mesela diyelim ki B eşittir 3.14 dedik. Kapattık. Aynı şekilde float'ta da C eşittir B şeklinde tanımlama yapabiliyoruz arkadaşlar. Integer ve float'ı tanımlamayı öğrendikten sonra şimdi kullanıcıdan değer hangi komutla alırız? Buna değinelim birazcık. Printf ile bildiğiniz üzere geçen dersimizde de gördük. Ekrana yazdırıyorduk. Kullanıcıdan alma komutumuz ise scanf'tir.
Arkadaşlar scanf işte scanf yazdık. Scanf artık yüzde dediğimiz olay desimalden gelmektedir ve tam sayı ifade etmektedir. Yüzde F dediğimiz olay float'tan gelmektedir ve virgüllü sayı temsil etmektedir. Yüzde S string'den gelmektedir. Bir kelime bütününü, kelimeyi daha doğrusu tanımlamamıza yardımcı olmaktadır. Yüzde C dediğimiz arkadaşlar karakteri temsil etmektedir ve karakter tanımlarımızda kullanırız. Yüzde X yanlış hatırlamıyorsam 8 tabanındaki sayılardı ve yüzde büyük X de 16 tabanında hexadesimal sayıların tanımlanmasında kullanılır. Bunlar çok önemli değil. Bizim bilmemiz gereken 4 tane var. Yani 4 tane önemli var. Bilmemiz gereken derken diğerlerini istiyorsanız, hani bilmek istiyorsanız öğrenebilirsiniz ama en çok kullandığımız 4'üdür. Yüzde C, yüzde S, yüzde D, yüzde F. Bunları bilmemiz bize kolaylık sağlayacaktır. Ve scanf komutunun kullanımı, scanf yazdıktan sonra küme parantezi açıp kapattıktan sonra çift tırnak içerisinde nasıl tanımlayacaksak, tam sayıysa yüzde D, float ise yüzde F, karakter ise yüzde C, string ise yüzde S şeklinde burada tanımlamamızı yaptıktan sonra virgül koyuyoruz. Adres operatörü koyuyoruz. Bu işarete adres operatörü diyoruz arkadaşlar bu arada. Adres operatöründen sonra az önce de gösterdiğimiz gibi integer A, integer B, C şeklinde tanımlamalar yaptım ben. Onlardan herhangi birini nasıl tanımladıysak onu yazıyoruz ve en sonunda noktalı virgülü unutmuyoruz arkadaşlar. Noktalı virgül önemli çünkü noktalı virgül kodumuzun, yani o işlemin bittiğini derleyiciye anlatmamıza yaramaktadır. Şimdi mesela toplama veya çıkartma işlemine geçelim C dilinde isterseniz. Örneğin bir integer A değeri atayalım ve B değeri alalım. İki değer alalım kullanıcıdan. Printf 2 2 tam sayı değeri girin dedik arkadaşlar. Ve sonra scanf ile %d virgül d dedik. Virgülümüzü koyduk. Adres operatörü koyduk. A dedik. Virgülümüzü koyduk. Adres operatörümüzü koyduk. B dedik ve noktalı virgülü koyduk. Şimdi öncelikle arkadaşlar şuna değinmek istiyorum. Burada gördüğünüz üzere %d virgül %d şeklinde tanımladığım için burada kullanıcıdan istediğim iki sayıyı aralarında virgül olarak girmesi lazım. Yoksa aralarında virgül olarak girmezse bizden virgül koyana kadar sayılar alacaktır. Onun için burada Kodumuzu çalıştıracak kişiye yardımcı olmak için, daha anlaşılır olmamız için böyle bir açıklama koyabiliriz parantez içinde. Hem kodumuzu kullanacak kişiye daha da açık bir şekilde göstermiş oluruz. Yani daha anlaşılır olur işin açıkçası kodumuz. Şimdi tekrar yukarıya çıkıyorum arkadaşlar ve burada integer topla, çıkar ve çarpı tanımlıyorum. Bölü float olarak tanımlıyorum arkadaşlar. Çünkü her sayı her sayıya tam olarak bölünemez. Mesela kullanıcıdan iki değer. Biri 5, diğeri 3 olabilir. Tam olmaz. Yani virgüllü sayı olabilir. Onun için bölü, yani bölüm işlemlerini her daim float tanımlıyoruz. Aklınızda bulunsun arkadaşlar. Ve şimdi printf diyor. Birinci sayı eşittir 100 diyorum. Ters slash n ekleyip alt satıra geçiyorum. Bu arada ters slash n komutuna da söylemiş olalım. Ters slash n komutu bir alt satıra geçmemizi sağlar arkadaşlar. Ve ikinci sayı noktalı virgül %d diyorum arkadaşlar. Printf'te geçen derste de gördüğünüz üzere sadece tek virgül koyuyoruz ve tanımladığımız karakteri yazıyoruz buraya. A olarak tanımlamıştık ve B olarak tanımlamıştık. Bunları tanımladıktan sonra tekrar geçiyoruz. Printf diyoruz. Printf demiyoruz. Çok pardon. Topla diyoruz arkadaşlar. Topla eşittir. Toplaya A artı B. Şimdi arkadaşlar buradaki eşittir aktar anlamına gelmektedir. Yani A artı B, A ile B'yi topla, toplanın içine aktar diyoruz. Buradaki eşittir bunu anlamaktadır. Yani bu normal bildiğimiz eşittir anlamına gelmemektedir. C dilinde eşittir yazabilmemiz için iki tane eşit eşit koymamız lazım. Aldığımız değeri ekrana yazdığında arkadaşlar topla değerini yazalım. Printf girilen sayıların toplamı eşittir %D1 dedik. Nokta koyduk. Ve buraya toplayı tanımlamamız yeterli arkadaşlar gördüğünüz üzere. Şimdi buraya ters slash n koymalıyım ki yan yana gözükmesin. Şimdi topladan sonra çıkara geçelim arkadaşlar.
Yalnız cikar yazarsak yanlış olur. Tanımlamalarımızda Türkçe karakter hiçbir şekilde olmaması gerekir arkadaşlar. Yoksa hata verir. Cikar yazıyoruz. Cikar'a A'dan B'yi çıkar ve cikar'a ata dedik arkadaşlar. Tekrar ben şurayı kopyalayacağım. Ama size tavsiyem kopyala yapmayın, yazın, eliniz alışsın arkadaşlar. Tabii gene kendi bileceğiniz iştir. Kendi kararınızdır ama benim size sadece bir tavsiyem. Çarpma işlemine geçiyoruz arkadaşlar. Çarp diyoruz, eşittir. A ile B'yi çarp ve çarpın içine aktar diyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde printf yazıyoruz. Buraya çarpını olarak ekliyoruz ve burayı da çarp olarak değiştiriyoruz arkadaşlar. Bu boyut birbirine benziyor gördüğünüz üzere. Asıl dikkat etmeniz gereken önemli olan kısım burası arkadaşlar. Bol eşittir dedik. A bölü B yaptığımızda hata olacaktır. Ne hatası olacaktır? Şimdi bol'u biz float olarak tanımladık. A ve B'yi integer olarak tanımladık. Integer bölü integer, integer'e eşit olacak. Fakat bol float'tır. Onun için burada tür dönüşümü yapacağız ve bu konuya da değinmiş olacağız. Burada aktardan önce A ile aktar arasında daha doğrusu arkadaşlar float yazarak tür dönüşümü yapabiliyoruz. A ve B değil de değişken değil de mesela sayı vermiş olsaydı arkadaşlar buraya nokta sıfır yaparak da float'ı silip buraya nokta sıfır yaparak da tür dönüşümünü yapabilecektik. Fakat dönüşüm olduğu için bunu yapamıyoruz şimdilik. Bir alt satıra geçiyorum arkadaşlar ve bunu da ekrana yazıyorum. Yazdırıyorum daha doğrusu. Bunları büyük yapıyorum. Görüntü güzel olsun diye arkadaşlar. Başka hiçbir nedeni yok. Şimdi burayı da bol yapmayı unutuyoruz ve burayı da yüzde, az önce söylediğimiz gibi yüzde D değil yüzde F yapıyoruz. Çünkü float bir değer. Ve bundan sonra da getch karakterimizi ekliyoruz ki bizi beklesin. Ekrandan gitmesin hemen. Şimdi kodumuza bir göz gezdirelim baştan tekrardan. Integer A ve B değerlerini tanımladık. Daha sonradan integer topla çıkart çarp ve float böl tanımladık. Printf'e geldik. İki tam değerini girin ve nasıl gireceği şeklinde parantez içinde bilgi verdik ve scanf'e bunları aldık. Daha sonra printf'te birinci sayı %D'dir dedik ve bakıyoruz evet. İkinci sayı %D'dir dedik evet. Daha sonra toplamın içine A ile B'yi toplayıp aktardık ve printf'le bunu ana yazdırdık.
Aynı şekilde çıkar işlemi tekrar ettik. Çarp işlemini tekrar ettik. Bölde ise float olduğu için tür dönüşümü yaptık arkadaşlar. Bağırarak tekrar söylüyorum. Tür dönüşümü yaptık float olduğu için böl. Ve bu şekilde kodumuzu tamamlamış olduk. Derleyip çalıştıracağız şimdi kodumuzu. Bakalım hata var mı göreceğiz. Şuraya da değinmek istiyorum arkadaşlar. %F koyduğumuzda virgülden sonra 6 basamak yazacaktır. Biz bu virgülden sonra yazacağımız basamak sayısını da kendimiz belirleyebiliriz. Buraya nokta kaç basamak yazmasını istiyorsak o kadar. Yani o sayıyı ekliyoruz ve o kadar ekrana yazıyor. Mesela nokta 2F dediğimde virgülden sonra 2 basamak yazıyor. Ben ilk önce yüzde olarak derleyip çalıştıracağım. Bunu görmeniz ve daha sonra %.2 ya da 3F olarak çalıştırırım ve o şekilde de alırız arkadaşlar. Ve derleyip çalıştırıyoruz arkadaşlar. Ders 2 olarak masa üstüne kaydediyorum. Compile ediyoruz. Ve evet, kodumuz gördüğünüz üzere çalıştı. Herhangi bir sıkıntı yok şimdi. 5,7. Enter. Birinci sayı 5, ikinci sayı 7. Bakıyoruz, evet birinci sayı 5, ikinci sayı 7. Girilen sayıların toplamı 12. Evet doğrudur. 5'ten 7 çıkarsa eksi 2, evet doğrudur. 5 ile 7'nin çarpımı 35'tir, doğrudur. 5 bölü 7 0.71 42 86'dır. Eğer hesap makineniz varsa telefonunuzun hesap makinesinden bunu bölerek bunun da doğru olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Şimdi ben burayı %.2F yapıyorum ve tekrar derleyip çalıştırıyorum. Tekrar derleyip çalıştırdığımda bu sefer 11'e 3 girmek istiyorum arkadaşlar. Birinci sayı 11, ikinci sayı 3. Bakıyoruz. Evet, doğru. Girilen sayıların toplamı 14. Evet doğru. Girilen sayıların farkı 8. Evet doğru. Girilen sayıların çarpımı 33. Evet doğru. Girilen sayıların bölümü 3.67'dir. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar az önce virgülden sonra 6 basamak vardı. Şimdi nokta 2F yaptıktan sonra 2 basamak bulunmakta. Bölme işleminde eğer yanlış olduğunu düşünüyorsanız ya da kodunuzu yazdığınızda hesap uğraşmak istemiyorum hocam, ben direkt kendim burada göreceğim diyorsanız tam bölünen bir değer verelim. Mesela 8'e 2'yi verelim. Birinci sayı 8, ikinci sayı 2, tamam. Toplamları 10 doğru. Farkları A doğru. Çarpımları 16 doğru. Sayıların bölümü 4. Bu da doğru. Arkadaşlar gördüğünüz üzere yazmış olduğumuz kodumuz doğru. Bugünlük anlatacaklarımız bu kadar arkadaşlar. Bizi dinlediğiniz için teşekkürler. Herhangi bir sürçülisan eylediysek affola. İyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.